Merhabalar arkadaşlar, merhabalar sevgili Başak Burçları. Evet, Ekim ayına bakacağız. Bakalım neler olmuş, neler olabilecek görebildiğimiz kadar görmeye çalışalım. Her zaman söylediğim gibi arkadaşlar, benim kanalımı bilenler bilirler. Umarım yine rehber niteliğinde bir bakım olur diye düşünüyorum. Ekim ayı biraz her burç için biraz sert biliyorsunuz ama bakalım Başaklara nasıl gelecek? Evet. Bu. Evet. Yani şu önümüzdeki süreç biraz haralı gürele geçecek gibi. <laughs> Şöyle göstereceğim. Evet. Neyse ona sonra geliriz. Şimdi şöyle birkaç gün öncesinde biraz böyle bir gerginlik, biraz böyle bir sinir, agresiflik, biraz böyle tartışma gündemleriniz olmuş. Bu aralar biraz kendinizi biraz agresif, biraz sinirli hissediyorsunuz sanırım. Sevgili Başaklar, şimdi öncelikle hayatında biri olan bir Başaksan, evliysen ya da bu sevgilinse ya da nişanlınsa ya da eşinse bilmiyorum artık da. Yani aranızdaki bu duygusal bağ olan kişiye karşı diyeyim daha doğrusu. Bazen sanki biraz kendi kendinizi dolduruşa getiriyorsunuz. Böyle olmadık şeylerden bir tartışma çıkıyor ama bu ara karşı taraf biraz böyle yani eh yeter artık diyebilir, haberiniz olsun. Ya karşınızdaki kişinin resmen böyle bir içi şişmiş yani ve elinin tersiyle böyle silip atabilir her an bir şeyleri. Öyle görünüyor. Ya bazı şeyleri çünkü çok şöyle söyleyeyim. Bakın bu aralar biraz çok fazla negatif duygular içerisinde görünüyorsunuz ve bunu karşı tarafınızdaki insanlara da yansıtıyorsunuz. Karşınızdaki kişiyle, yani daha doğrusu karşınızdaki kişi bir şeylerle uğraşıyor. Sanki bir şeyleri yapmaya, bir şeyleri başarmaya çalışıyor kendi hayatıyla ilgili, bir şeyleri idare etmeye çalışıyor ve başaracak da. Ama siz sanki çok fazla bir negatif enerji yüklenmişsiniz. Yani haklı bile olsanız bakın söyleme şeklinizde bir sorun var gibi gözüküyor. Yani biraz üslubunuzda mı sorun var? Yani biraz canınızı sıkan diğer olaylarda herkese mi aynı agresiflikle bu aralar yaklaşıyorsunuz? Biraz içiniz sizin de şişmiş. Anlatabiliyor muyum? Ama dediğim gibi yani konuşma tarzınız biraz haklı bile olsanız bu aralar yani haksız konumuna düşüyor olabilirsiniz.
Arkadaşlar birkaç ay önce diyeceğim ben bunu, biraz uzun bir zaman önce bir görüşme yapmışsınız. Bununla ilgili bir haberiniz var bir kere sevgili Başaklar. Sanki parayla ilgili bir konu bu, iş ya da parayla ilgili. Yani bir alacağı alamama ya da bir alacakla ilgili bir yaşanmış olan bir sorunla ilgili bir görüşme yapmışsınız. Bununla ilgili bir haberiniz var arkadaşlar. Biraz boğazım bu arada ağrıyor. Sesim biraz çatal çıkabilir, kusura bakmayın. Arkadaşlar bakın sevgili Başaklar, paralar geliyor ama ya giderlerinize kıyasla sanki gelen paralar biraz erimiş bu dönem. Bu da canınızı biraz fazla sıkmış gibi gözüküyor. Belki de aslında bu çıkışlar, bu negatiflik biraz aslında bu maddi konular yüzünden de çıkıyor olabilir bu tartışmalar. Bazı Başakların geçmişten tekrar dönmek isteyenleri var. Gerçi şu an Merkür gerilemesi var. Dönmek isteyen isteyenedir Allah bilir de. <laughs> Yani sizin de arkadaşlar sanki böyle geçmişten yani biri bir anda yazabilir, ne bileyim konuşmak isteyebilir, dönmek isteyebilir. Ama şunu söyleyeceğim özellikle. Unutulmamış bir takım duygular var. Ama sizin içinizde de ne kadar bir takım unutulmamış duygular olsa da sanki o kişiyle bir araya gelseniz de, yani geldiğinizde diyeyim ya da gelecek gibi görünüyorsunuz çünkü. Ya bir anda bir tartışma ortamı, yani böyle bir sen de şunu yaptın, sen de bunu yaptın gibi. Hani böyle bir şeyleri iyileştirmeye, bir şeyleri geleceğe doğru taşımaya yönelik değil de hala sanki bir kuyruk acısı gibi, yani zamanında sen de bana şunu demiştin, sen de bana bunu yapmıştın gibi konuşmalar dönecek gibi ortada. Ya bu da biraz sıkıntı yaratabilir, onu da söyleyeyim. Yani olacakmış gibi olan bir şey olmayacak gibi bir hale dönüşebilir bu konuşmalar yüzünden. Ha, bazı başakların uzun zamandır süren ilişkileri var ama yani biraz önce de dediğim gibi öyle garip bir gerginlik şeyi var ki enerjisi. Ya siz ya karşı tarafı pek anlamıyorsunuz ya da anlamak istemiyor gibisiniz. Sanki içinde bulunduğunuz durumun, negatifliğin ya da şu an hayatınızda ters giden bazı şeylerin Suçlusu herkesmiş gibi böyle, yani herkese karşı böyle bir tartışmalı konuşma tarzınız görünüyor arkadaşlar. Bu aralar etrafınıza karşı biraz agresif görünüyorsunuz aslında. Onu söyleyeyim. Aslında etrafınızda bakın saygı gören birisiniz düşüncelerinizle, yaptıklarınızla. Ya aslında insanlar sizin için işte, aa bak şunu başarabilir, bunu başarabilir, şunu yapıyor, bunu yapıyor. Aslında insanlar sizinle ilgili güzel düşüncelere sahip ama bu ay sanki kafanızın içinde aslında bu durumu gelmiş olmanızın nedeni biraz fazlasıyla maddiyat gibi arkadaşlar. Yani belki tartışmalar da dediğim gibi bu yüzden çıkıyor. Çünkü tamamen böyle bir para, bir maddiyat odaklısınız. Ve maddi konuları da çözeceksin ve şansın da düzelecek. Dengeni yeniden bulacaksın ama bu aralar yani öyle bir ruh hali içindesiniz ki böyle boşlukta gibisin. Ne istediğini bilmiyorsun gibisin. Yani ne iyisin ne kötüsün diyeyim. Yani ama bu düzelecek. Sadece çok iyi düşünerek kararlar alın sevgili Başaklar. Sakin olun, sinirlerinize hakim olun biraz. Yani biraz bu aralar bakın bugünlerde biraz fazla gelgitleriniz çok. Ya bir süre daha da sürecek yalnız bu. Ya en azından bu ay ne bileyim ya da bu ayın şöyle bakarsam ilk 15-20 günü ya biraz sizi zorlayabilir. En azından 15 gün. Yani bu ruh haliyle biraz uğraşabilirsiniz. Tertemiz bir kağıdınız var arkadaşlar. Ama bu kağıt nasıl bir kağıt biliyor musunuz? Bir resmi daire kağıdı gibi gözüküyor bana. Sanki böyle ya umudunuzu kaybettiğiniz bir şeyi kazanıyorsunuz ya da sürpriz bir şekilde gelen böyle bir kağıt bu. Ya da belki çok uzun zaman önce bir şeylerle uğraşıyordunuz ve nasıl diyeyim? Belki unuttunuz bile nasıl olsa olmayacak diye. Böyle bir haber, bu kağıtla ilgili bir şey var, bir konunuz var. Güzel bir şey yani bu. Ne zaman derseniz de ayın 19'u, 20'si, 21'i. Yani bu 2-3 gün aralığında gelecek gibi gözüküyor. Sevgili Başaklar bana biraz kızacaklar ama sanki birini çok üzmüşsünüz ve orada bir karma yaratmışsınız. Şöyle bir düşünün. Yani ne bileyim tutmadığınız bir söz oldu mu ya da onun gibi bir şey. Burada yarattığım bir karma oluşmuş. O yüzden de bir sürü şeyin ters gitmiş bir süredir. Hayatındaki insanları çok fazla eleştirme sevgili Başak Burcu. Yani bakın sizler ne bileyim Başaklar işte sağlığına dikkat eden, titizliğine dikkat eden, çalışmayı seven, Yani aklı başında insanlardır. Ama bu dönem hiç siz siz gibi değilsiniz. Yani içinizde böyle fokur fokur kaynıyor bir şeyler arkadaşlar. Biraz dikkat edin. Bir de hastanız var arkadaşlar. Bu ayın, yani Ekim'in ortaları gibi bir hastayla ilgili bir haberiniz var. Uzakta biri yalnız, onu da söyleyeyim. Bakın şurada. Görüyor musunuz? Evet. Sevgili Başak, ara ara böyle sanki ellerinin arasına kafanı almış düşünüyorsun. Yani bu aralar sanki böyle dediğim gibi ne tarafa gideceğini bilmez durumdasın, ne yapacağını bilmez durumdasın. Ama bunun aslında şöyle söyleyeyim, öyle bir durum yaratmışsın ki hayatında. Yani yapman gereken bazı şeyleri yapmamışsın, yapmaman gereken bazı şeyleri yapmışsın. Aslında bunun sonuçlarını yaşıyorsun. Ya belki birilerine hayır diyemedin, kendini zora soktun. Belki bir söz verdin, tutamadın, kendini zora soktun. Yani anlatabiliyor muyum? Belki bir alacağın gecikti, işte bununla ilgili bu agresif duygular yüzünden birilerini kırıyorsun. Yani bu aralar biraz iç sesini dinleyip böyle bir içini sakinleştirmen lazım sevgili Başak Burcu. Yani en çok da parayla ilgili konularda sıkıntıların var gibi görünüyor hayatında. Bak bir hakkın var. Evet, hakkını doğru bir üslupla araman gerekiyor. Etrafında kimsenin senin hakkın olduğunu anlamadığını düşünüyorsun ya da bir şeyleri hak ettiğini anlamadığını düşünüyorsun belki de ama öyle değil aslında. Yani biraz üslubuna dikkat ederek hakkını ara. Ya gerçekten yaptıkların, emeklerin görünüyor ve hakkını alacaksın ama üslubuna dikkat edersen. Yani ummadığın insanlardan destek göreceksin sevgili Başaklar. Yani hatta öyle bir şey ki bu, yani ya bu insanlar ya da bu insan bana gerçekten düşünüyormuş ya, değer veriyormuş yani diyeceğin şeyler yaşayacaksın gerçekten. O yüzden bu aralar sakinleşmeye çalış biraz. Evet, tıkanıklıklarım var. Belki bu yüzden de biraz sinirlisin. Ama yani bu dönem bu anlaşılmadığını düşünmen çok yersiz. Anlaşılıyorsun ve gayet de görünüyorsun. Tertemiz bir 3 rakamın var. Tam şurada. Yani bu Ayın 3'ü olamaz bir kere. Çünkü ayın 3'ü şuraya falan gelir. Yani bu biraz daha ayın 13'ü gibi güzel bir gelişme yaşayacaksın. Hatta bu bir kalp ya da bir anahtarla ilgili bir konunun çözümü olacak gibi gözüküyor sevgili Başak Burçları. Evet sevgili Başaklar'da görebildiklerimiz de şimdilik bu kadar arkadaşlar. Arkadaşlar lütfen abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Canlı yayında açabiliriz. Haberiniz olsun. Bildirimlerinizi tümüne ayarlarsanız da olabilecek bütün yayınlardan haberiniz anında olur arkadaşlar. Evet şimdilik sevgili Başakların da bu kadar da kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.